Arkadaşlar, altıncı bölümle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, altıncı bölümümüzü başlatalım. Evet, bir askeri savaş yapacağız. Çok belli. Abi iyi olan kazansın diyelim. Biz bu taraftanız ama. Abi geldiniz mi? Hadi bismillah. Uhuhuhuhu. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Abicim ben de sizi arıyordum. on beş tank patlatmam gerekiyormuş bu savaşta. Abi on beş tank nasıl patlatak biz ya? Yapmışız görevi, demek ki patlatmışız on beş tankımızı. Abi ortalığa sıkıyoruz başı başına ya. Abi hadi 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 hadi. Ohu. Sohbete gel abicim, ne savaşı ya. Siz mi bana atıyorsunuz lan? Abicim yedi tane de şu kamyonetlerden mi patlatacağız ya? yedi tane de uçak mı patlatayım, ne diyorsunuz? Abi hadi hadi hadi. Hedefleri kenetlendik, ateşe başladık. Abi bana damlu doğrultuyor ya, namlu doğrultuyor bir de abicim ya. Oho. Doğrayıp geçtim be. Abi şuraya bomba yollayayım. Bomba yollamadık ama ateş açtık. Abicim siz bana yemek mi yaparmışsınız? Abi kaçak kaçak bizi doğrayacaklar. Abi şurada iki tane serseri buldum. Polise teslim edek. Of abi füzeyi buraya koymak da nereye koyak be? Abi bak bak düşmanlara bak. Huhuhu. Abi acıyorum bazen de ya. Çok zavallılar. Abi şuraya füze atılmaz mı ya? Dört tank birden attı. Abi şuraya görev bitti ama şurayı doğramadan ben rahat etmez için. Abi ne yapmışlar bunlar? Alay mı yapmışlar? Ne oluyor lan? Abi görev bitti. Hoşçakalın. Başka görevlerle sizinle olacağız. İnşallah nasıl güzel videolarımızı beğenmişsinizdir. Abi çok iyiyiz, iyiyiz ya. Övünmek gibi olmasın da.